Evet, herkese merhaba, Adam G F'ye hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosunda beraberiz. Elnara Abdullayeva'ya çektiğim videodan sonra bu videoyu da paylaşacağım. Büyük ihtimalle bir gün sonra paylaşırım. Bugün çok güzel bir reaksiyon videosu olacağını düşündüğüm için Türkish Mashup adı altında Vaqıf Veliyev ve Rubabe'nin hazırladığı bir klip var. Ee, çok merak ediyordum. Zaten şey, ikisini de tanıyorum. Daha önceden Vaqıf Veliyev'e iki kere reaksiyon videosu çekmiştim. Çok yetenekli bir arkadaş. Ama Türkçe şarkılarda nasıl performansları var, Türkçe şarkıları nasıl söylüyorlar, Türkiye Türkçesiyle çok merak ediyordum ve onlara da yazmıştım daha önceden muhakkak Türkiye şarkılarından bir şeyler yapın diye. İnşallah benim <laughs> sesimi duyup yapmışlardır. Açıkçası performanslarını çok merak ediyorum ve bizim Türkiye'den de acaba Azerbaycan mashup yapan var mı diye de merak ediyorum açıkçası. Onu da birazdan araştıracağım, bakalım bizimkiler de Azerbaycan mashup diye yapmışlar mı, ama yapamayabiliriz. Çünkü Azerbaycan'dakilerin ses ve söyleyiş şekilleri bizimkilere biraz zor <laughs> gelebilir. Özellikle Elnara'yı dinledikten sonra biraz zorlanabilirler ama yapsalar da iyi olur diye düşünüyorum. Sonuçta önemli olan duyguyu karşı tarafa vermek. İlla aynı şekilde söylemek gerekmiyor. İsterseniz çok fazla muhabbete gerek yok, çok fazla söze gerek yok. Hemen dinleyelim bakalım nasıl bir performans gerçekleştirmişler. Ama tabii ki her zaman söylediğim gibi başlamadan önce, tabii ki başlamadan önce her zamanki gibi aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zili tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Destek olacakmışsınız derken katıl butonum da aktifleşti ki bu normalde otuz bin aboneden sonra olan bir şey. Sağ olsun YouTube bana böyle bir fırsat verdi. Katıl butonundan da manevi destekle birlikte maddi destekte de bulunabilirsiniz. İsteyen oradan tıklayıp maddi destekte bulunabilir diyorum. O zaman hazırsak hemen bakalım nasıl bir şey bekliyor bizi. Türkish Mashup, Vaqıf Veliyev ve Rubabe. Hemen hep beraber Rubabe'nin soy ismini de söyleyeyim şimdi. Vaqıf Veliyev deyince Rubabe Ekberova. Hazırsak bir, iki, şöyle yana durayım da. bir, iki, üç.
Kaç sene oldu, zaman mı durdu?
Ha, bunu seviyorum.
Deniz öyle hep aynı, dünya bilinmez. Taş duvar aynı kaldı. Ümit öylece kaldı da ümit edeni söyle kim aldı? Söyle kim?
Aa, süper ya.
Bu kızın sesi gerçekten on numara.
Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle hiçbir kitap yazmaz.
Hiçbir kitap yazmaz.
Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı.
Eski şarkılar bir de. Alır canı, ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca.
Ölürüm yoluna, ölürüm de yine boyun eğmem.
Vay.
Yakarım dünyayı uğruna ama sana eğilmem.
Öyle sınırsız, öyle derin, öyle çok severim ki korkarsın.
Şu anda gençliğe, <laughs> eski günlere gittim resmen.
Kuruyup çöle dönsem de, pare pare olsam da yenilmem.
Vay be.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Of, of.
Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Bu şarkı müthiş zaten ya.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Artık sevmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlarsan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Ne kadar ağlarsan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim.
Artık sevmeyeceğim.
O senli günlerim, senli günlerim, o senli günlerim, o senli günlerim, o senli günlerim, senli günlerim. İlle de sen, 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 ille de sen.
Senden başka hiç kimseyi sevemem ki ben, ben, ben.
Klibi de güzel çekmişler. Bravo.
İlle de sen, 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 ille de sen. Senden başka hiç kimseyi sevemem ki ben, ben, ben.
Vay be.
İlle de sen.
Vay. Hiç böyle beklemiyordum. Gerçekten çok değişik ve eski şarkıları seçmişler. Güzel olmuş. <laughs> Bayağı bir nostalji yaşattılar bana. Eski şarkıları dinleyince bayağı bir <laughs> geçmişe gittim. Bravo ya, tebrik ediyorum. Çok keyifli ve güzel mixlemişler, birleştirmişler birbirinden farklı parçaları. Büyük ihtimalle ses tonlarına göre ayarlamışlardır. Klibi de çok beğendim. Çok böyle şey, natürel bir klip olmuş. Her şey deniz kenarında, işte bir e, tren yolunda gidiyorlar falan. Çok minimalize bir klip. Gerçekten hoş ve güzel görüntüler vermişler. İkisi de çok yetenekli zaten. Daha önceden bahsetmiştim. Vaqıf Veliyev'den iki parça iki parça falan reaksiyon çekmiştim. Sadece tek bir eleştirim var. Biraz böyle mekanik ses geliyor gibi. Aslında o belki soundla alakalıdır. Daha böyle hareketlendirmişler parçaları. Yoksa çıplak sesleri de çok güzel. İnşallah daha değişik bu tarz parçaları çıkartırlar. Güzel içerikleri ortaya koyarlar. Sesleri çok güzel. Bu işte çok beğenerek ve isteyerek yapıyorlar. Böyle genç arkadaşlar destek olmak da gerçekten çok hoş. En azından onları dinleyip hem bizi mest ediyorlar, güzel şeyler yapıyorlar. Hem de biz de onlara bu sayede destek olmuş oluyoruz. Gerçekten ikisini de çok beğeniyorum. Çok da iyi insanlar. Çok mütevazi insanlar. İlerleyen yıllarda istedikleri yerlere gelirler. Türkçe mashup yapmaları da çok hoşuma gitti. Yani Azerbaycan'daki insanların Türkiye'deki insanlara kendilerini göstermeleri için iyi bir yol diye düşünüyorum. Umarım devamını getirirler. Daha böyle yakın zamandaki popüler işlerden de ortaya güzel bir e, mashup çıkartırlar diyorum. Evet, çocuklar gerçekten, çocuklar da biraz şey oldu ama arkadaşlar diyeyim. Evet arkadaşlar, gerçekten iyi iş çıkarmışsınız. Elinize sağlık, sesinize sağlık. Umarım benim gibi herkes de beğenir ve yolunuz açık olur. Daha güzel, daha farklı içeriklerle karşımıza çıkarsınız diyorum. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıl, ne düşünüyorsunuz? Nasıl söylemişler? Güzel içerik olmuş mu ve bunun devamını istiyor musunuz? Ben şahsen istiyorum. Umarım daha güzel, daha fazla, daha farklı içerikler de çıkartırlar karşımıza. Merakla takipteyiz kendilerini. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım böyle sıkıntılı günlerde güzel şeyler sunarak biraz moralimiz yerine gelir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zili tıklamayı unutmayın. Hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Birkaç videomda söylüyorum. Onur'la aramızda bir Instagram rekabeti var. Beni çok geçmiş durumda. O yüzden de Instagram'dan takip edip desteklersiniz. Şuradan şimdi bir adres gelecek. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.